Merhaba arkadaşlar. Bugün Üsküdar'da bu camiyi gezmek istedim. Bu arada sayfama hoş geldiniz. Daha yeniyim bu konuda. Umarım bu konuda bana yardımcı olursunuz. Abone olursunuz, izlersiniz. Çok mutlu olurum. <clears throat> Caminin avlusu çok güzel. Ee, havada çok güzel bugün. Güneşli. Herkes dışarı çıkmış. Ben de ilk defa giriyorum. Bunca zamandır Üsküdar'a gider gelirim. Ama camiyi ilk defa görüyorum. İçine girip ilk defa görüyorum. Çok temiz, çok düzenli gördüğüm kadarıyla. Çok bakımlı ayrıca. İnsanların gelip güneşlenebileceği yerler var. Rahatlıkla girip çıkılabiliyor. Şöyle içine girelim. Merdivenlerden çıkıp dış avluyu gördük. Böyle arkadaşlar, içerisi de çok güzel. Burada bir tane şadırvanı var. Herkes burada abdest alıyor tabii. Bayanlar da alabiliyor galiba. Ben böyle tarihi yerleri çok seviyorum arkadaşlar. Ee, burada dışarıda namaz kılma yeri de varmış. İçerisi kapalı mı bilmiyorum ama değil galiba. İçeriye de girilebiliyor herhalde. Tavan süslemeleri çok güzel. Böyle geniş bir avlusu var. Şu anda başörtüm olmadığı için içeriye giremiyorum arkadaşlar. Takdir edersiniz ki caminin içine başörtüsüz girilmiyor.
Belki bir ara bunu da yaparız. İlk defa olduğu için mazur görün beni. Şöyle geniş bir avlusu var. Bakıldığında harika bir yer. Cam pencerelerdeki süsler çok güzel. Kapılar harika. Eskiden yani e, yapıldığı tarihten kalma herhalde kapıları. Tavsiye ediyorum. Camileri gezmeyi ben çok seviyorum. Çok güzel bir bahçesi var. İnsanlar oturuyor. Evet arkadaşlar. Bu benim ilk çekimim olduğu için şimdilik burada e, kapatıyorum. Üsküdar'a gelip gezmek isteyen olursa şurada bakın arkadaşlar. Burada <clears throat> tarihi var. Tarihi Çekiç Camii. <clears throat> Üsküdar <clears throat> meydana doğru çıkan hemen Marmaray'ın yanında. Gelip gezmek isteyen, görmek isteyen gelip görebilir. Çok güzel bir yer. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.